sekiz yaşındayken bunu oynuyorsanız saçma yaptığınız bir şey söyleyin. Mesela ben işsiz gibi on bin akçe kastım. Bir de şu, nedense hep şunu yapıyorum. Ay olmadı, bir dakika. Ya yine olmuyordu. Heh, tamam şimdi oldu. Bir de bak, bakın. Bir de şunu yapıyordum. Neden ben de bilmiyorum ama bu da kolay aslında ama hop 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 hop. Aslında güzel uçtum. Ho. Allah. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Hayır, hayır, hayır. Backrooms. Neyse. Hemen şurayı geçeyim. Aşırı fazla uygulama var ama yine de neredeyse kullandığım tüm uygulamalar şunlar. Bir. Allah! Tek denemede yaptım. Bir diye tek denemede nasıl yaptım? Şöyle yapmak yerine normalde böyle yaparız ya. Ben bir denemede yaptım. Bir de bunu ben videodan gördüm ama videodan gördüğüm zaman sekiz yaşındaydım, yedi buçuk yaşındayken kendi Eylül ayıydı filan. İşte o zaman yanlışlıkla göbek yaparak, yani bunu yaparak duvarın içinden geçtiğim için biliyorum. Ben şu an niye bunu yapıyorum ki? Çok saçma. Neyse, bir, iki, üç. Öncelikle buraya geliyoruz. Hayır. Aa, ve bunu yapınca hiçbir şey olmuyor. Bir de burada hemen hızlıca soyunma odasına gitmem lazım. Hadi. Seni mi bekleyeceğim oyun, hadi. Heh, heh, heh.
Yok. Orada değil de burada hızlı oluyor. Hatta sadece burada bile oluyor olabilir. Bak şöyle bir denemede nasıl yaptım? Neyse. Hızlıca, hızlıca, hızlıca. Backrooms'a gitmek daha mantıklıydı.